Bir. Evet. Tekrardan merhaba. Eşitsizlikler üçüncü oturumundayız. Şimdi şundan bahsettik. Ee, bize X ve Y'nin ya da A ve B'nin fark etmez. Bu aralıklar verildiğinde eğer bu aralıklar tam sayı ise bu aralıktan sayıları seçebiliyorduk. Bizden istenilene göre. Fakat bu aralıklar hiç verilmemiş ya da reel sayı olduğu belirtiliyorsa bu aralıktan seçemeyiz. Bu aralıktan seçemediğimiz için eşitsizliklerin yönü aynı olmak şartıyla taraf tarafa toplayabiliriz. Çıkartamayız. Taraf tarafa toplamada her istediğimiz eksili veya pozitif fark etmez sayılarla, tüm sayılarla genişleterek taraf tarafa yine toplayabiliriz. Şimdi okuduğumuz soru x ve y reel sayılardır. Eksi iki küçüktür x küçüktür altı, eksi yedi küçüktür y küçük eşittir dört olduğuna göre x artı y toplamının en küçük ve en büyük tam sayı değerleri toplamı kaçtır diyor. Şimdi bu noktada yapacağımız şey x ve y reel sayı olduğu için seçemiyoruz. Ne yapacağız?
Hı hı.
Taraf tarafa toplayacağız değil mi? Şimdi taraf tarafa toplarken de sol eksi iki, eksi yedi daha
Aynen. Eksi dokuz burası.
eksi dokuz, evet. Daha sonra küçüktür. İkisi de küçük küçük, ikisi de küçük olduğu için eksi dokuz küçüktür diyoruz.
Hı hı.
Tamam. Daha sonra e, x ile y var. Onları da topladığımızda ne oluyor? X artı y oluyor.
Hı hı.
Tamam. Daha sonra biri küçük, diğeri küçük eşittir olduğu için burada her ikisinde küçüktür var kesişiminde. Biri küçük, diğeri küçük eşittir de küçüktür alıyoruz kesişimi.
Hı hı.
on iki, pardon, altı ile de dördü topladığımızda sağ taraf ne oluyor?
on olacak hocam.
on oluyor. Eksi dokuz küçük eşittir x artı y küçüktür on. Bu aralıkta baktığımızda en küçük tam sayı değeri eksi dokuzdan büyük olan eksi sekiz oluyor. En küçük tam sayı değeri. En büyük tam sayı değeri de ondan küçük olan dokuz oluyor.
Dokuz.
Dolayısıyla dokuz ile e, efendim eksi dokuz dahil miydi? Değildi. Eksi dokuz e, küçüktür demiştik. Bir, bu yüzden biri eksi sekiz, diğeri de dokuz oluyor.
Hı hı.
dokuz ile eksi sekizi toplarsak ne olacak?
Ee, bir olur hocam.
bir olmuş olacak. Tamam. Hani dediğim gibi bu şekilde eğer reel sayıysa taraf tarafa topluyor.
Evet.
Şimdi bir soru soracağım.
Topluyorum.
Burada hiçbir şey belirtmemiş.
Tamam.
Eksi iki küçük eşittir A küçüktür dört. üç küçüktür B, B küçüktür yedi olduğuna göre dört A eksi üç B farkının en küçük tam sayı değeri kaçtır? Tekrar ediyorum.
Hmm.
Eksi iki küçük eşittir A.
Burada yine
Heh.
Hı. Hocam e, burada tekrar taraf tarafa toplamayacak mıyız? Çünkü tam sayı demediği için aralıktan bir sayı seçemiyorum.
Heh. Tam sayı demiyorsa aralıktan da sayı seçemiyoruz. Dolayısıyla taraf tarafa toplayacağız. Ama A ile B'yi toplamamızı istemiyor. dört A ile eksi üç B'yi toplamamızı istiyor değil mi?
Eksi. Aynen.
Tamam. Bu durumda dört A'yı elde edebilmek için hani biraz önceki soruları hatırlayalım. dört A'yı elde edebilmek için A'nın önünde dört var. Demek ki ne yapacağız diyoruz? dört ile e, çarpacağız diyoruz.
dört, evet.
E, eksi iki küçük eşittir A küçüktür dört.
Hı hı.
dört A elde etmek için her iki tarafı neyle çarpacağız? dört ile çarpacağız.
dört çarpıyorum.
dört ile eksi ikiyi çarparsak
Eksi sekiz, eksi sekiz oluyor hocam.
evet eksi sekiz
A'ya da dört A yazıyoruz.
eksi sekiz küçük eşittir dört A, o da küçüktür dört kere dörtten ne olacak?
on altı yazacağız buraya.
on altı. Daha sonra eksi üç B var. B'nin önünde eksi üç var. Dolayısıyla üç küçüktür B küçüktür yediyi neyle çarpacağız?
Eksi üç ile çarpacağız.
Eksi üç ile çarpacağız. Çarpalım. Eksi üç ile üçü çarparsak eksi dokuz.
Eksi dokuz.
Buradaki küçüktür ne olacak?
E, büyüktür'e dönecek.
Büyüktür. B ile eksi üçü çarparsak eksi üç B.
Hı hı. Eksi üç B.
Aradaki küçüktür ne olacak?
O da büyüktüre dönecek.
Büyüktür. Eksi üç ile yediyi çarparsak ne olacak? Eksi yirmi bir olacak.
O da eksi yirmi.
Şimdi bu büyükten küçüğe doğru eksi dokuz büyüktür, eksi üç B büyüktür, eksi yirmi bir. Taraf tarafa toplayabilmemiz için eşitsizliklerin yönleri aynı olmalıydı. Diğeri küçükten büyüğe doğru sıralanmıştı. Şimdi eksi dokuz büyüktür, eksi üç B büyüktür, eksi yirmi biri. Büyükten küçüğe doğru ya, küçükten büyüğe doğru nasıl sıralarız?
Eksi yirmi bir küçüktür.
Hı hı.
Eksi üç B küçüktür.
Küçüktür, eksi üç B.
Eksi dokuz.
Aynen böyle. Yani büyükten küçüğe doğru, bu da küçükten büyüğe doğru. Şimdi taraf tarafa toplayabiliriz. Eksi sekiz ile eksi yirmi biri toplarsak
Ee, eksi yirmi dokuz olur.
eksi yirmi dokuz. Biri küçük eşittir, biri küçükse kesişimi neydi?
Küçüktür.
Küçüktür. Küçüktür dört A eksi üç B. Efendim ee, ikisi de küçük küçük. Burada ne olacak? Küçüktür olacak.
Ee, hocam, hı hı, yine küçüktür olacak.
Heh.
Sayıları neydi?
on altı eksi dokuz.
Ha, e, o zaman buraya yedi yazıyorum. Ay ya yedi, yedi yazıyorum.
Evet yedi. Evet evet. yedi yazacağız. A, dört A eksi üç B'nin en küçük e, değerini soruyor. Eksi yirmi dokuzdan büyük olacak şekilde en küçük değeri nedir?
Eksi yirmi sekiz.
Eksi yirmi sekiz. Anlaştık mı?
En büyük, evet aynen. En büyük değeri de ek- e, altı yazarım o zaman.
Ee, en büyük değerine de e, ne çıkmıştı? yedi çıkmıştı. yediden küçük olacak şekilde altı olmuş olur. Tam sayı değeri.
Evet.
Anlaştık mı?
Evet hocam anlaştık.
Süper. Şimdi bir de e, üslü ifadelerde aralığı nasıl buluyoruz? Onu da anlatalım. E, bitirmiş olacağız. Eksi beş küçüktür x küçüktür üç. Eksi iki küçük eşittir y, y küçüktür bir olduğuna göre x kare artı y küp ifadesinin en geniş değer aralığını bulunuz diyor. Tekrar edeyim. Eksi beş küçüktür x küçüktür üç. Eksi iki küçük eşittir y küçüktür bir. X kare artı y küp ifadesinin en geniş aralığını bulalım diyor. Şimdi üslü ifadelerde durum ne? Yani üslü ifadelerde aralığı nasıl buluyoruz? Ona bakacağız aslında. Şimdi burada x kare diyor. Eksi beş küçüktür x küçüktür üç. Her iki tarafın karesini mi alacağız?
Karesini aldım. Eksi yirmi beş ve dokuz olacak değil mi hocam?
Eksi, eksi beşin karesini aldığımızda eksi yirmi beş mi olur?
Ha hayır, artı yirmi beş olur tabii ki.
Artı yirmi beş olur. üçün karesini alırsak dokuz.
Evet. dokuz olur. Hı hı.
Ama burada üç durum var. Yani böyle geçerli değil. Neden? Şimdi bu tip sorularda, bu tip sorularda yapacağımız şey şu.
<laughs>
Bir sayının karesi, reel sayılar için konuşalım. Bir sayının karesi en küçük ne olabilir?
Hı. Ee, kesirse eğer en küçük ne olabilir? Karesi kendisinden küçük de olabilir eğer kesirse. Doğru mu hocam? Yani
Bir sayının karesi negatif olabilir mi?
hayır.
Olamaz. E, dolayısıyla negatif olamazsa pozitiftir.
Sıfır olur.
E, en küçük de sıfır olur.
Ha, bir, evet doğru.
Sıfırın işareti yoktur. En küçük de ne olacaktır? E, sıfır olacaktır. Yani bir sayının karesi, reel sayılar için konuşalım. Reel sayılarda bir sayının karesi en küçük sıfır olabilir. Doğru mu?
Hı. Evet hocam doğru.
Şimdi bu çift kuvvetlerde, sadece çift kuvvetlere ait bir özellik. Çift kuvvetlerde arada sıfır varsa bu sıfırın karesi en küçük olarak yazacağız sol tarafa. Şimdi eksi beş ile üçün aralığında sıfır var mı?
Evet var.
Dolayısıyla bu aralıkta sıfır olduğu için biz sol tarafa en küçük sıfır yazabiliriz. Çift kuvvetlerde tekrar edelim.
Hı.
Eğer sıfır yoksa sol ve sağ tarafın karesini alıyoruz. Küçük olanı sola yazıyoruz, büyük olanı sağa yazıyoruz. Çok basit bir şekilde. Fakat burada sıfır olduğu için sola sıfırı yazıyoruz. Şimdi bu aralıkta sıfır var. Sıfırın karesi nedir?
Sıfır.
Dolayısıyla sıfır küçük eşittir diyoruz.
Sonra sıfırın sağındakinin karesini alıyoruz.
Heh, sıfır küçük eşittir x'in karesi diyoruz.
Sadece.
Daha sonra eksi beşin karesi ne?
yirmi beş,
yirmi beş. üçün karesi ne?
dokuz,
Hangisi daha büyük?
yirmi beş daha büyük.
sıfır küçük eşittir x kare ve küçüktür yirmi beş diyoruz. Tamam mı? Tekrar edelim. Eğer arada sıfır varsa sola sıfırı yazıyoruz.
Hmm.
Sıfırı yazdıktan sonra sıfır daima dahil arada olduğu için sıfır küçük eşittir x kare diyoruz. Sol ve sağ sınırların karesini alıp hangisi daha büyükse onu da sağa yazmış olduk. Tamam mı?
Evet. Evet hocam anladım.
sıfır küçük eşittir x kare küçüktür yirmi beş.
yirmi beş.
Ama küplü ifadelerde hiçbir problem yok. Doğrudan küpünü alabiliyoruz.
Hmm.
Solun ve sağ. Eksi iki küçük eşittir y küçüktür bir de her iki tarafın küpünü alıyoruz. Eksi ikinin küpü
Eksi sekiz olması lazım.
eksi sekiz küçük eşittir y küp.
Y küp.
Küçüktür bir vardı. birin küpü de
Yine bir hocam.
bir. Şimdi taraf tarafa toplayabiliriz. sıfır ile eksi sekizi toplarsak
Yine eksi sekiz.
eksi sekiz. Her ikisi de küçük eşit küçük eşit olduğu için küçük eşittir alıyoruz.
Ee, o zaman küçük eşittir yazabilirim.
Hı hı. Daha sonra aradakiler x kare artı y küptü. Onları topladık.
Y küp.
Daha sonra biri küçüktür yirmi beşti.
Aynen.
Diğeri de küçüktür birdi. Topladığımızda
Küçüktür yirmi altı yazacağız o zaman.
küçüktür yirmi altı. En geniş değer aralığı diyordu. Eksi sekiz dahil, yirmi altı dahil değil.
O zaman e, eksi sekiz yani kısmına önce köşeli parantez açıyorum.
Sola, sola köşeli parantez açtık.
Köşeli açıyorum.
Eksi sekiz yazdık.
Eksi yazıyorum.
Virgül.
Virgül yazıyorum. Sonra yirmi altı yapıp normal parantez yazıyorum.
Aynen öyle. Anlaştık mı? Yarı açık aralık, kapalı aralık eksi sekiz, açık aralık yirmi altı olmuş oluyor.
Evet hocam.
Burada dikkat edeceğimiz husus e, sıfır aralıkta mı değil mi? Aralıktaysa, aralıktaysa sıfırı dahil ediyoruz.
Evet.
Sola yazıyoruz efendim. Daha sonra sınırlardan karelerini alıp hangisi büyükse onu sağa yazıyoruz. Ama sıfır aralıkta değilse, yani sıfır herhangi bir şekilde e, aralıkta değilse bu durumda yapacağımız şey sol ve sağın karelerini alıp küçük olanı sola yazmak, büyük olanı da sağa yazmak şeklinde söyleyeceğiz.
Hı. Tamam. Evet. Evet anlaştık hocam.
Anlaştık mı?
Evet anlaştık kesinlikle.
Süper. Ee, dediğim gibi bu da işte küp veya kuvvet e, ile ilgili e, soru türleri.
Hı.
Şimdi K P S S'de çıkan iki bin on beş sorusuna bakalım. A, B ve C gerçel sayıları için A küçüktür B, B küçüktür sıfır, sıfır küçüktür C olduğuna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Birinci ifade C artı B'nin parantez karesi küçüktür C eksi B'nin parantez karesinden.
A, B. Hı, evet.
İkinci madde A çarpı C küçüktür B çarpı C'den. Üçüncü maddede A bölü B küçüktür B bölü A'dan. Yani iki bin e, K P S S ile alakalı çıkmış tek soru diyebiliriz e, bugüne kadar.
Aa,
Yani şu anda sayfamda görünen. Tekrar okuyayım. A, B, C gerçel sayıları için A küçüktür B, B küçüktür sıfır, sıfır küçüktür C olduğuna göre. Şimdi burada önce işaretleri tanımlayacağız. A ve B sıfırdan küçükse bir kere negatif tam sayı.
evet, negatif hocam bunlar.
Daha sonra bununla birlikte e, C sıfırdan büyük olduğu için pozitif sayı, doğru mu?
Bu da pozitif. Heh, evet.
Bununla birlikte değer de verebiliriz. Hani işlemleri rahat görmek adına ama kesinlikle doğrudur vesaire ifadeleri daha dikkatli davranmamız gerekecek. O da ayrı.
Hmm.
Şimdi bu noktada A'ya eksi iki, B'ye eksi bir, C'ye de bir verelim.
Eksi iki. B
Tamam mı?
verelim. Hı hı.
Şimdi C artı B'nin parantez karesi küçüktür diyor C eksi B'nin parantez karesinden. Ha, yorumlayabiliriz ama değer vererek işimizi bir tık daha kolaylaştırabiliriz. C artı B, C'ye bir demiştik. B'ye de eksi iki demiştik, doğru mu?
Ee, B eksi birdi galiba hocam.
Heh, tamam. C'ye bir demiştik, B'ye de eksi bir demiştik. bir artı B, yani bir artı eksi bir ne olacak?
Sıfır oluyor.
Sıfırın karesi sıfır.
Aynen.
Küçüktür. C eksi B diyor. bir eksi eksi bir.
Eksi, e, burası artı iki olacak.
Evet, artı ikinin karesinden
Bu doğru.
doğru. Aslında hiç değer vermeden yorumlarsak C artı B'de C ve B ters işaretli. C ve B ters işaretli olduğu için dolayısıyla sayı küçülecek, doğru mu?
Hı, doğru. Evet hocam.
Tamam. Ama diğerinde önündeki eksiden dolayı B de pozitif bir tam sayı olacak. Pa- pardon, pozitif bir reel sayı olacak.
Doğru.
E, iki pozitifin toplamı pozitiftir.
O zaman büyük.
E, sayımız ne olacak?
Pozitif.
E, büyümüş olacak. Anlaştık mı?
Evet, evet anlaştık.
Tamam. A çarpı C küçüktür B çarpı C. Hani burada hiç değer vermeden de görebiliriz. Şimdi A B'den küçüktü, doğru mu?
Aynen. Ve sayı daha çok küçülebilir.
Heh. Şimdi A B'den küçüktü. C de pozitif bir sayı. Şimdi A çarpı C küçüktür B çarpı C'de yapılan şey ne?
Aynen.
Her iki taraf pozitif bir sayı ile çarpılmış, doğru mu?
Çarpıyor. Aynen.
Pozitif bir sayıyla çarpıldığında eşitsizlik yön değiştiriyor muydu?
Ha evet.
Yön değiştirmiyordu.
Hayır hayır hayır. Ama bir taraf bir taraf negatif hocam. Bir taraf pozitif.
Hayır, çarptığımız sayıya bakıyoruz.
Pozitif sayı.
A küçüktür B zaten var.
Hayır, çarptığımıza bakıyoruz. Tamam.
Şimdi ortak olan sayıya bakıyoruz.
Evet evet.
Her iki tarafı aynı sayıyla çarptığımızda eğer bu sayı pozitifse yön değiştirmez.
Doğru. Değiştirmez. O zaman yine böyle.
Negatifse yön değiştirir. Heh. C pozitif olduğu için A çarpı C küçüktür B çarpı C doğrudur. Çünkü C pozitif sayı yön değiştirmez.
Doğru.
A bölü B küçüktür B bölü A diyor.
Aynen.
Şimdi A'ya eksi iki, B'ye eksi bir demiştiniz. Eksi iki bölü eksi bir nedir?
Artı iki.
Artı iki. Diğeri de B bölü A, eksi bir bölü eksi iki nedir?
Ee, sıfır nokta beş mi olacak hocam?
Yani daha küçüktür değil mi aslında?
Evet.
Ama burada büyüktür demiş.
Aynen.
Dolayısıyla bizim hangi maddelerimiz doğru olacak? bir ve iki doğru olmuş olacak.
bir ve iki doğru.
Bu da e, K P S S iki bin on beşte çıkan bir e, soru.
Tek soru.
Anlaştık mı?
Evet. Evet hocam anlaştık.
Anlamadığımız bir yer var mı?
Hayır hocam yok.
Tamam. Bir de bu takıldığım bir soru türü vardı. Yine bir sormak istiyorum. X gerçel sayısı için eksi üç küçüktür iki x küçüktür yedi olduğuna göre beş eksi x ifadesini alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır?
Tamam.
X gerçel sayısı için x küçüktür eksi üç, eksi üç küçüktür iki x küçüktür yedi, yedi olduğuna göre beş eksi x ifadesinin alabileceği e, tam sayı değerleri toplamı kaçtır?
Ee, bu ortadaki x'i şey e, ortadaki iki x miydi? iki x'ti galiba.
Evet, iki x.
E, beş x'i x'e benzetmek istiyorum.
Hı hı.
O yüzden önce her tarafı beş ile çarpıyorum.
Şimdi beş eksi x, beş eklenmiştir eksi x'e, değil mi?
beş eksi, aa evet tabii ki beş eklenmişti. beş ile topluyorum.
Şimdi burada hı, şimdi bir kere x var, bir de x'in önünde eksi bir var. Fakat bize verilen ifade iki x'in aralığı, doğru mu?
Evet.
iki x'i öncelikle neye benzetmemiz gerekiyor? X'e benzetmemiz gerekiyor.
Ee, eksi evet. Aha, aynen.
X yapmamız gerekiyor. X'i nasıl yapacağız?
Eksi.
iki x'i x olarak nasıl yapacağız?
Eksi iki x yazarım.
Eksi üç küçüktür iki x küçüktür yedi aralığında iki x'i nasıl x yaparız?
Ha, ha, tamam. Ee, o zaman ikiye böl yani ikiye bölebilirim her tarafı.
ikiye böleceğiz. Aynen öyle.
Aynen.
ikiye bölmemiz gerekiyor ki eksi üç bölü iki, eksi üç bölü iki olur.
Aynen.
Küçüktür. iki x'i ikiye bölersek x olur.
X kalacak. Hı hı.
Küçüktür. yediyi ikiye bölersek, pardon, yedi bölü iki olur.
Bu da yedi bölü iki.
Şu anda x'in aralığını elde ettik mi?
Hı hı. Evet, aynen.
Eksi üç bölü iki küçüktür x, o da küçüktür yedi bölü iki.
X yedi.
Şimdi şu anda x'in aralığı ama x'in önünde eksi var. Dolayısıyla neyle çarpmamız gerekecek?
Eksiyle.
Eksiyle çarpmamız gerekecek. Çarpalım o zaman. Eksi üç bölü ikiyi de eksiyle çarparsak artı üç bölü iki büyüktür eksi x.
Evet. Artı bölü iki
Doğru mu?
eksi x.
O da büyüktür.
Evet.
Eksi yedi bölü iki mi?
Eksi yedi bölü iki.
Tamam. Sonra her iki tarafa beş eksi x diye beşi ekleyeceğiz. üç bölü iki bir buçuktur. beş eklersek
Ee, altı
altı buçuk büyüktür beş eksi x.
altı.
O da büyüktür. Eksi yedi bölü iki eksi üç buçuktur değil mi?
Evet. Eksi üç buçuk.
Artı beş eklersek, eksi üç buçuğa artı beş eklersek
Ee, sekiz buçuk. Ee, pardon pardon. iki, iki buçuk olacak değil mi?
e, eksi üç buçuğa artı beş ekliyoruz.
Tamam. Sadece tam sayı kısımlarını e, şey yapıyorum, topluyorum.
Hı hı.
E, artı iki buçuk olmuş.
İki buçuk olsaydı iki buçuk olurdu ama bir fazlasını daha çıkartıyoruz. Dolayısıyla bir buçuk olacak değil mi?
Aa, evet.
Heh, bir buçuk.
Evet doğru.
Dolayısıyla son durumda ne oldu şu anda? Altı buçuk büyüktür. beş eksi x o da büyüktür. E, bir buçuk mu?
Bir buçuk.
Hı. Şimdi bu aralıkta tam sayılar kim?
Evet, aynen.
Bir buçuktan büyük olan iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Dört, beş ve altı.
ikiden yediye kadar sayıların toplamı, doğru mu?
Evet.
Bu da ne eder?
Ee, n art bir dakika, n çarpı n eksi n artı bir bölü iki değil mi? Bu, bizim bunu bulmalıyız.
Hı hı.
Ee, onu hatırlamaya çalıştım da.
Hı hı. Hı hı.
Ee, yediye o zaman yedi çarpı sekiz bölü iki şeklinde mi yazıyorduk biz bunu?
Şimdi şöyle, e, burada ne dahil değil ona onu görmeye çalışalım. Eksi üç
yedi dahil değil galiba.
eksi üç buçuğa artı beş eklediğimizde orada bir buçuk oldu. Bir buçuktan büyük olacak. Yani ikiden başlıyoruz değil mi?
Aynen.
Tamam. Daha sonra bir buçuğa beş ekledik. Altı buçuk. Yani altıya kadar değil mi? bir, ikiden altıya kadar.
altıya kadar. Ha.
Doğru mu?
Ee, evet aynen.
Tekrar edeyim. Altı buçuk büyüktür beş eksi x. O da büyüktür bir buçuk. Hani düzeltelim hata varsa. ikiden kaça kadar? altıya kadar. yedi olmaz değil mi?
altıya kadar.
Ha. Şimdi birden altıya kadar olsaydı altı çarpı yedi bölü ikiden ne diyecektik?
Aynen. yirmi bir derdik.
yirmi bir. Ama biz birden başlamadık. Dolayısıyla yirmi birden biri çıkartırsak
Ha, yirmi olur.
yirmi olmuş olacak. Tamam mı? Yani birden başlamış gibi düşünüp daha sonra ne yapıyoruz?
Evet doğru dahil değil. Ve çıkartabilirim.
biri çıkartabiliriz.
Evet,
Yani bunu yapabiliriz. Mesela üçten başlasaydık birden başlamış gibi toplardık. bir ile ikiyi çıkartabilirdik. Tamam.
çıkartırdık. Evet.
Birden başlayan ardışık sayıların toplamı e, n çarpı yani terim sayı birden n'ye kadar öyle diyelim.
Çok mantıklı.
E, ardışık sayıların toplamı n çarpı n artı bir bölü ikidir. Hani bunu kullanarak ekleyip çıkartıp e, işlemi gerçekleştirebiliriz.